Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali Can. Bu benim ilk videom. Bugün bir dakika. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Call of Duty oynuyoruz sizlerle birlikte. Devam et. Evet. Devam et hadi. Tamam, kuşanalım bence. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle oynuyoruz. Evet. Bir dakika, ses geliyor mu acaba? Neyse. Evet arkadaşlar. Call of Duty oynuyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Şu an sadece 0 aboneyiz. Bunu yükselteceğiz. YouTube'a daha yeni başlayacağız. Evet arkadaşlar. Teçhizat değiştirelim. Yani işte ya silah. Evet arkadaşlar. Evet.
Enemy in sight.
Öl lan, öl lan. Ölmedi bir türlü ya. Öldü mü acaba? Çünkü yok. Ah. Öl lan. Evet, bambaşka şey. Bu da sessiz olalım. Çünkü ayak seslerimiz derken. Nerede lan o, kaçtı mı acaba? Evet. Öl, öl lan.
Hunter killer drone on standby.
Evet arkadaşlar.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Hostile hunter killer drone inbound.
Oğlum adam patlama göndermiş lan. Bana niye geldi o? Neyse lan ben de atıyorum aha. Al ben de attım.
Friendly hunter killer drone deployed.
Şimdi ne bombası varsa imha edeceğiz.
Hostile predator missile inbound.
Aga. Niye benim başıma geliyor böyle şeyler ya? Zaten yeniliyoruz. Evet. Kapı sesi. Evet. Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Arkaladı lan. Oğlum. Bekle şimdi şöyle bomba atacağız.
Grenade out.
Patla patla. Ya bir patlamadı ya. Ya oğlum ben oradaki adamı görmedim ki ne.
Contact with enemy. Lost the lead. Frag out.
Tık. Şöyle arkayı döneceğim de. Ya bunlar var da canına susamış ya. Ya bunlar var da canına susamış ya. Yok ben canıma susamışım. Ne anladınız mı? Evet. Aa, gelin buraya. Evet. Evet.
Be advised.
Yani Türkçüz.
Hostile Predator missile inbound.
Oğlum kör müsün ya? Arkanda. Bak canı az bence.
Hostile hunter killer drone inbound.
Aha ya bunlar niye benim başıma geliyor ya? Adam roket atmış.
Contact with enemy.
Öl lan. Aga 5 puanları kaldı. Şurada şurada. Ya!
UAV spotted.
Küfür etmek istemiyorum ya. Böyle bir kez şu silahı deneyeyim ya. Hiç denemedim. Bence iyi silah ya. Evet. Gel. Neredesin? Babana gel. Babana. Yok. İşte oğlum Tek oynayan benim ya. Bizimkiler ne oldu? Öldü mü kaldı mı ya? Öf öf öf. Ya tek çabalayan benim ya. Herkes benim arkamdan pusuyor lan. Bak hele 3 kişi. Karşı takım da 4 kişi galiba.
Priority tasking failure. Return to base.
Yine başlıyoruz ya. Bu nedir arkadaş? Tek oynayan benim. Evet. Call of Duty. Evet arkadaşlar. Bu karşı takım, bak şu altın kartal bir var ya, o benim işte. Şu sıra geçelim. Onun bu bende yok. O bu silah değil ya. Evet arkadaşlar. Oo, bazukamız var. Bazuka mı roket mi lan bu? Ne? Bomba bu mu ne işte? Ben buradan çıkış yok. Aa! <laughs> Bir mermimiz kaldı. Evet, destek destek. Neyse bu da bitti. Şu an 6 kill'imiz var takımca. Çık lan.
Grenade out.
Kendi toz yani benim yaptığım tozu ama kendim düştüm. Ya sen de bir git fil ya. Bana ne filmden? Buluruz hep şey yapıyor. Bak bazuka geliyor. Bak kesin şu aralardaydı. Evet. Öldüremedim kişi. Galiba birazcık yüksekten atacağız da. Olmadı işte.
Tango down!
Aa, tek tek tek. Evet arkadaşlar.
Evet.
Enemy contact.
Şimdi gelin lan. Canınıza mı susadınız lan? Gel lan, canına mı susadın oğlum sen he? Hiç. Bak ben sizden var ya çok gıcık taptım, tamam mı? Taptım. İşte.
Target's in sight.
Gel lan. Şunu öldürdük ya. Oğlum gel gel. Adam mısın lan sen? Sen adam mısın lan?
Standing by. Repeat. UAV recon
Evet şu mavi de ama benim de senin olmadığı için galiba.
Hunter killer drone on.
Dur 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 dur.
Predator missile awaiting orders.
Lan kör müyüm ya? Önündeki adamları görüyorum.
Tango down.
Şu yukarı geçeyim de bomba yap. Öl. Öl. Öl.
Friendly hunter killer drone deployed.
Lan yanlış şaşırdım. Yine geldi.
Hunter killer drone.
Burada patladı. Burada patladı. Lan oğlum bu kaçıncı kişi lan? Aa. Ölün lan. Oğlum Allah'tan bir yere saklandık. Bak yine gelecekler.
Enemy in sight.
Oh. Gel gel sen de gel, sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Gelin lan hepiniz. Evet arkadaşlar. Bugün ilk videomuzun sonuna geldik. Bak. Zafer yani MVP ben olmuşum. Evet arkadaşlar. Bugün de sonuna geldik. Daha devamını istiyorsanız takipte kalın. Ama hiç takipçimiz yok ya. Evet arkadaşlar. Video beğenmeyi ve de abone olmayı kanalımıza, yani bu benim ilk videom. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. İşte takip edin. Hadi arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi.